Günaydın, bugün 1 Aralık Cuma. Dün borsa endeksi binde 76 düşerek 7948 puandan günü tamamladı. Endekste en yakın destek noktası olarak belirttiğim alanında altında günlük olarak kapatmış olduk. Özellikle bir saatlik zaman diliminde yükselen trend böylelikle kırılmış oldu. Bugün 7960 puan üzerinde kapatamazsak endeks haftalık olarak kırmızı mum kapanışı yapmış olacak. Bu da endeks üzerindeki satış baskısının artmasına neden olacaktır. Ulaştırma ve bankacılık endekslerinde sınırlı geri çekiliş formasyonları var, bu da endeksin geri çekilebileceğini gösteriyor. O alanda risklerinizi azaltmanız ve nakit bulundurmanızı tavsiye ederim. Gün içi endekste sırası ile destekler 7815, 7710, 7614, 7540 dirençler 8050, 8168, 8192, 8310, 8379. İyi seanslar, herkese bol kazançlar dilerim.